Nasihat olarak ele alalım. Bu ne? İşte insan nefsinin hazlarıyla alakalı. Sufiler hem dünyada hem ahiret hazlarından nefislerini arındırmakla mükellefler. Madem ki sufilik yolunda gidiyorlar, o yüzden biz hem dünyevi olarak hem uhrevi olarak nefsimizin bütün hazlarından kendimizi arındıraraktan Allah'a kulluk yapmamız lazım. Şimdi hani ayet-i kerimede de Zümer ayet-i kerime 2-3 hani der ya Cenab-ı Hak, şüphesiz ki biz kitabı sana hak olarak indirdik. Öyleyse dini Allah için tahsis ederek ona ibadet et. İyi bil ki halis din Allah'ındır. Zümer ayet 2 ve 3. Şimdi aynı zamanda yine Zümer 11. ayet-i kerimesinde de de ki ben dini yalnız Allah'a tahsis ederek ibadet etmekle emrolundum. O zaman biz Allah'a kulluk ederken bir sufi olarak Allah'a kulluk ederken biz dini Allah'a tahsis ederekten, yani Allah adına kulluk edeceğiz. Allah için kulluk edeceğiz. Burada sufi dünya veya sufi dünyanın dışındakiler ne yazık ki işte emirleri için, liderleri için, hocaları için, hacıları için, şeyhleri için, pirleri için veya babası için, annesi için, ne bileyim kardeşi için, bunlar için dini yaşamaya çalışıyorlar. Bu büyük bir sıkıntı. Yani bir din şeyh için yaşanmaz. Bir din baba için yaşanmaz, anne için yaşanmaz. Bir din zakir için yaşanmaz, nakip için, nügabba için yaşanmaz. Ya din Allah için yaşanır. Biz haramlardan Allah adına uzak dururuz. Biz helalları Allah için işleriz. Biz dini Allah için iman eder, Allah için ibadet eder, Allah için biz dini dairemizi korumaya çalışırız. Eğer normalde işte ben namaz kılmaktan zevk alıyorum, o yüzden namaz kılıyorum. Hayır, biz evet namazı sevebiliriz ve sevmemiz gerekir. Ama biz namazdan zevk aldığımız için kılmayız. Biz Allah için namazı kılarız. Ben oruçtan zevk alıyorum, o yüzden orucu tutuyorum. Hayır, biz orucu Allah emrettiği için tutarız ve Allah'ı sevdiğimiz için tutarız. Bakın burada Hani bazı arkadaşlar, kardeşler zaman zaman soruyorlar ya, işte eski zevkimiz yok bizim. Ben eskisi gibi namazdan zevk almıyorum, haz almıyorum. Ben eskisi gibi zikrullah'tan zevk almıyorum, haz almıyorum. Bu nefsin oyunları. Biz zikrullah'tan haz almak zorunda değiliz. Biz Allah'ı zikretmeyi, biz Allah'ı sevdiğimiz için yaparız. Veyahut da farzdır canım kardeşim. Allah'ı zikretmek farzdır. Biz farz olduğu için Allah'ı zikrederiz. Bir çıt üstü Allah'a muhabbet beslediğimiz için, bir çıt üstü Allah'ı biz sevdiğimiz için, bir çıt üstüne biz Allah'a aşık olduğumuz için Allah'ı zikrederiz. Bu aşkın tecelliyatıdır bu. Seven sevdiğini her daim dillendirir. Seven sevdiğini zikreder daim. Bakın, seven sevdiğini zikreder. Ben böyle Allah rahmet eylesin Şeyh Efendi'nin zamanında derviş kardeşleri dinlerdim ben. Yani kimi zikrediyorlar daha fazla? Yani şeyhleri mi zikrediyorlar, işte zakirlerini mi zikrediyorlar, işte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i mi zikrediyorlar, Allah'ı mı zikrediyorlar veyahut da filanca abisini mi, filanca ablasını mı? Bunlar normalde o aslında dervişin gönlündekidir o. Kıymetli dostlar, bakın biz sufiliği Allah için yaparız. Biz Allah için sufi olduk. O yüzden dini de Allah için yaşamaya çalışırız. Ve dini Allah'a teslim ederiz. Din Allah'ındır çünkü. Din Ahmet'in, Mehmet'in değildir. Din peygamberin de değildir. Bakın, din peygamberin de değildir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Cenab-ı Hak ne emrettiyse onu yaşamıştır. Ne emrettiyse. Hani ayet-i kerimede o heva ve hevesinden hiç konuşmadı diyor. Yani bu ne demek? O devamlı hep Allah'ın emirlerini konuştu. Onun sünnet-i seniyesi de Allah'ın emridir çünkü. Onun normalde gördüğü rüya da Allah'ın emridir, vahiydir. Söylediği her şey baştan başa vahiydir. Söylediği her şey, yaptığı her şey baştan başa vahiydir. Onun elini oynatması dahi vahiydir. Ben böyle inanıyorum. Ve böyle inandığıma dair de hem ayet-i kerimeler var hem hadis-i şerifler var. O yüzden din Allah'ın, din Ahmet'in değil, din Mehmet'in değil, din filanca X partinin başkanının değil veya filanca toplum kuruluşunun değil veya filanca vakfın, filanca derneğin dini değil veya filancaların dini değil. Din Allah'ın canım kardeşim. O yüzden biz dini Allah için yaşarız ve Allah için tahsis eder, Allah'a tahsis eder, ona ibadet ederiz. Hani Fatiha-i Şerife'de devamlı söylediğimiz İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn. Ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. Birini severken Allah için severiz. Birine olan düşmanlığımız Allah içindir. Birine olan dostluğumuz Allah içindir. Birine olan muhabbetimiz Allah içindir. Biz Allah için sever, Allah için düşmanlık yaparız. Yani bazen hani ya sufiler düşman olur mu? Evet oluruz canım kardeşim. Biz Allah'ın düşman olduğu, Allah'ın sevmediği her şeye düşman oluruz. Biz Allah'ın sevmediği her şeyden uzak dururuz. Biz öyle işte hani bir kısım sufi geçinenler vardır ya, işte biz bütün herkesi seviyoruz. Biz Allah'ın sevmediklerini sevmeyiz. Allah'ın sevmediklerinden uzak dururuz biz. Ancak onlara nasihat etmek için yaklaşırız. Ancak onlara dini tebliğ etmek için yaklaşırız. Allah bir hali sevmiyorsa ondan uzak dururuz. Allah gıybet edenleri sevmez. Allah iftiracıları sevmez. Allah dedikoducuları sevmez. Allah faizcileri sevmez. Allah asık yüzlüleri sevmez. Allah yalan söyleyenleri sevmez. Allah hırsızlık yapanları sevmez. Allah fuhuş işleyenleri sevmez. Allah lutileri sevmez. Allah eşcinselleri sevmez. Allah peygamberine karşı çıkanları sevmez. Allah peygamberiyle alay edenleri sevmez. Allah inanmayanları sevmez. Kafirleri sevmez. Gavurları sevmez. Allah münafıkları sevmez. Bizim kalkıp da bu Allah'ın sevmediklerini sevme lüksümüz yok. Biz Allah'ın sevmediklerini sevmeyiz. Bizim imanımız, bizim dinimiz bunu emreder çünkü. Biz Allah'ın sevdiklerini de severiz. Allah peygamberlerini sevmiş, biz severiz. Allah velilerini sevmiş, biz de severiz. Allah kendi yolunda, sırat-ı müstakimde düpdüzgün gidenleri sever, biz de onları severiz. Allah iman eden ve iyi, iyi amel işleyen salih kullarına beraber olmamızı emretmiş. Biz de onlarla beraber oluruz. Onları sevmemizi emretmiş. Biz de onları severiz. Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin, sizden olan emir sahiplerine itaat edin, emrine boyun bükeriz. Allah emrettiği için boyun bükeriz. Allah emrettiği için itaat ederiz. Allah emrettiği için tabi oluruz. Allah için yaparız bunu. Vay şeyhimizin hoşuna gitsin diye yapmayız. Zakirimizin hoşuna gitsin diye yapmayız. Vay arkadaşımızın hoşuna gitsin diye yapmayız. Din Allah'ın. Biz Allah için yaşarız. Şeyhimizi de Allah için severiz.
Allah için severiz. O yüzden vay şeyhimizin gözüne girelim diye düşünmeyiz. Onu Allah için severiz. Allah bizi onlardan eylesin. Cenab-ı Hak dini has Allah'a kılaraktan Allah için, Allah için Allah'ın dinine sımsıkı yapışan kullarından eylesin ve Cenab-ı Hak bizi kendi sırat-ı mustakiminde ebediyete kadar berdevam eylesin inşallah.